Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ben Selahattin Çetin, matematik öğretmeni. Bu yıl Tokat Web TV üzerinden yapılacak olan bu derslerde size yardımcı olmaya çalışacağım. 6. sınıfın ilk konusu sevgili arkadaşlar üslü sayılar. Üslü sayıları bugünkü dersimizde işleyeceğiz. Üslü sayıların şöyle bir önemi var arkadaşlar. Hem 5. sınıfta hem 6. sınıfta hem 7. sınıfta hem de 8. sınıfta kendine yer bulmayı başarmış bir konudur üslü sayılar. Yani bu konuyu şöyle düşünün. Öğrendim geçti konusu değil arkadaşlar. Bu konuyu öğrenip 7. sınıfta da 8. sınıfta da kullanacağınızı hatırınızdan çıkarmayın sevgili arkadaşlar. Nedir bu üslü sayılar? Üslü ifadeler aynı sayının tekrarlı çarpımını daha kolay göstermemiz için kullanılan bir yöntemdir. Yani atıyorum 5 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 5 yazacaksın değil mi? 5 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 5 diye gidiyor bu. Hatta bir tane de başına ekleyelim değil mi? Burada kaç tane sayı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 5 var. Tamam 6 tane 5'i yazdın da adam dedi ki 30 tane yaz. Ne yapacaksın? Tek tek yazacaksın mı? Gerek yok. Vakit kaybı. İşte tekrarlı çarpımı gösterebilmek için biz nereden yararlanıyoruz arkadaşlar? Üslü ifadelerden yararlanıyoruz. 5. sınıf bölümünde de zaten bunun tanımı yapılıyordu arkadaşlar. Bu çarpma işareti olarak da artık biz ufaktan ufaktan bu çarpı sembolünden nereye doğru kayacağız arkadaşlar? Nokta yerine ne yapıyoruz arkadaşlar? Kayıyoruz. Çünkü ilerleyen dönemde cebirsel ifadeler diye bir konumuz var. Buradaki çarpıya o zaman x demeye başlayacağız. O yüzden biz de ufaktan ufaktan artık o çarpı işareti yerine neyi kullanmaya başlayalım? Nokta sembolünü kullanmaya başlayalım. Şimdi a üzeri b sayısını bir üslü sayı olarak düşünürseniz arkadaşlar bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Bu a tekrar eden sayıdır arkadaşlar. Bu a tekrar eden sayıdır. Biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Taban diyeceğiz. Bu tekrar eden sayı bizim neyimiz oluyor arkadaşlar? Tabanımız oluyor. Bu yukarıda küçük yazılı olan şey ise sevgili arkadaşlar, bu yukarıda küçük yazılı olan şey ise üs anlamına geliyor. Üs ya da kuvvet de diyebilirsiniz siz buna. Üs ya da kuvvet diyebilirsiniz. Peki bunun görevine, hani şu A tekrar ediyor ya, şu taban tekrar ediyor ya, bu üs ve kuvvet tabanın kaç kez tekrar edeceğini gösterir. Tabanın kaç kez tekrar edeceğini gösterir arkadaşlar. Tekrar edeceğini gösterir. Mesela bakın şu yazdığım örneğe bakar mısınız? Burada tekrar eden sayı kim? 5. O zaman bu 5 benim tabanım olacak arkadaşlar. Peki bu 5'ten kaç tane ya var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman burası ne olacak? 5 üzeri 6 olacak. Hocam bu nasıl okunuyor ki? Hemen ona da değinelim mi? Bak hemen yeri gelmişken. Bak mesela burada 3 üzeri 5 oluyor değil mi? Ağız alışkanlığı 3 üzeri 5, 3 üstü 5 diye okuyoruz ama farklı okunuşları da var.
Mesela buradaki 3'lerden kaç tane var arkadaşlar? 5 tane var. Tekrar eden sayı kim? 3. O zaman 3 üzeri 5. Biz bunu 3 üzeri 5, 3 üssü 5 diye okuyabiliriz. Yani şu üs kelimesinden yola çıkarak okuyabiliriz. Aynı şekilde kuvveti de kullanarak okuyabiliriz. Nasıl? 3'ün 5. kuvveti diyebilirsiniz arkadaşlar. Bak. Yani 3 üssü 5 deseniz de aynı şeyi ifade etmiş olursunuz. 3'ün 5. kuvveti deseniz de aynı şeyi ifade etmiş olursunuz. O zaman burada bizim bilmemiz gereken şey ne arkadaşlar? Taban, üs. Taban aşağıdaki tekrar eden sayı, üs yukarıda o küçük minik yazılan tabanın kaç kere tekrar edeceğini gösteren ifade. Bu ikisini bilmemiz gerekiyor. Şimdi hemen örneklere bakalım. Demiş ki aşağıda verilen ifadelerin okunuşlarını yazınız demiş arkadaşlar. Yazalım. Burada üs ve kuvvet kelimelerini kullanıyoruz değil mi? O zaman biz buna 5 üssü 4 diyebiliriz değil mi? 5 üssü 4 diyebilirsiniz. Ya da hocam ben kuvvet kelimesini daha çok sevdim diyorsanız siz buna ne diyebilirsiniz? 5'in 4. kuvveti de diyebilirsiniz arkadaşlar. 5'in 4. kuvveti de diyebilirsiniz. Burada taban kim? 1. Kuvvet kim? 20. O zaman burası nedir arkadaşlar? 1 üssü 20'dir arkadaşlar. Bu aşağıdakinde de kuvvet kelimesini kullanalım. Burada taban kim? 7. Üs kim? 5. O zaman burası 7'nin 5. kuvvetidir arkadaşlar. 5. kuvvetidir. Taban kim burada arkadaşlar? 8. Üs 9. O zaman üs mü diyelim, kuvvet mi diyelim? Hadi üs diyelim buna. O zaman burası ne olur? 8'in üs dedik değil mi? O zaman ne diyeceğiz? 8 üssü kaç olacak arkadaşlar burası? 9 olacak. Bir 5. sınıfa dönelim mi? 5. sınıfta üslü sayılarda bir şey öğrenmiştik arkadaşlar. Karesi ve küpü hatırlıyor musunuz? Mesela demiş ki bir sayının üssü 2 ise tabandaki sayının karesi diye okuyabilirsiniz. Örneğin bu 3 üssü 2'dir. Hani kuvveti sevenler 3'ün ikinci kuvveti de diyebilir. Ekstra olarak arkadaşlar siz kuvvet 2 olduğunda o sayıyı 3'ün karesi diye de okuyabilirsiniz. Ki biz de matematik öğretmenleri olarak soruları okurken çözerken genelde ikinci kuvvete üs ya da kuvveti şeklinde değil de 3'ün karesi 5'in karesi diye okuruz. Aklınızda bulunsun. Bir bilgi daha vardı. Yine 5. sınıftan kalma bir bilgi. Bir sayının üssü 3 ise tabandaki sayının küpü diye okunur. Yani kuvvet 2 olduğunda karesi diye okuyorsunuz. Kuvvet 3 olduğunda küpü diye. Mesela burası ne olmuş? 7'nin küpü olmuş arkadaşlar.
Şimdi burada bazı özel durumlar var arkadaşlar. Yani sıfırıncı kuvvet meselesi var. Birinci kuvvet meselesi var ve birin tüm kuvvetleri meselesi var sevgili arkadaşlar. Bak, sıfır hariç tüm doğal sayıların, lütfen rica ediyorum. Bakın buranın altını çizeyim çünkü en fazla hatayı burada görüyoruz arkadaşlar. Sıfır hariç tüm doğal sayıların sıfırıncı kuvveti sıfıra eşit değildir gençler. 1'e eşittir. Aman ha. Yani a üzeri 0 görünce hemen 0 yapıştırmayın. 5 üzeri 0 0 değil. 5 üzeri 0 1. Bak oraya dikkat ediyorsunuz. Mesela 6 üzeri 0 1'dir arkadaşlar. 27 üzeri 0 1'dir arkadaşlar. 19 üzeri 0 1'dir. Aman ha. Gidip oraya 0 yazmıyorsunuz. 1'in bütün kuvvetleri 1'e eşittir. Nasıl yani? Burada 1 üzeri 3 ne demektir arkadaşlar? Hani hem az öncekini de tekrar etmiş olalım. 1 üzeri 3, 1 tabandır, tekrar edendir. 3 nedir arkadaşlar? Kuvvettir, tabanın kaç kere tekrar edeceğini gösterir. Yani burası 1 çarpı 1 çarpı 1 olur değil mi? 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1. Sen bu birden istediğin kadar yaz. 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1. Sürekli karşına kim çıkacaktır? 1 çıkacaktır. O yüzden 1'in bütün kuvvetleri neye eşittir arkadaşlar? 1'e eşittir. 1 üzeri 3'te 1'dir. 1 üzeri 12'de 1'dir. 1 üzeri 43'te 1'dir. 1 üzeri 1000'de nedir arkadaşlar? 1'dir. Ve üçüncü bilgi. Bütün doğal sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir arkadaşlar. Bakın yine mantıktan yola çıkalım. Az önce taban ve kuvvet ilişkisine bakalım değil mi? 5 üzeri 1 demiş. Ya bu 5 tekrar eden sayı değil miydi? Evet. Bu 1 de kaç kez tekrar ettiği değil miydi? Evet. Bir tane 5. Kendisi. Bir tane 38 bak. Bir tane 53. Görüyor musunuz? O zaman bütün doğal sayıların birinci kuvveti neye eşit olacak arkadaşlar? Kendisine eşit olacak. Şimdi birazdan değer bulmaya hesaplayacağız. Bakın 5 üzeri 3'ü şuraya yazayım. 5 üzeri 3'e 15 yazan arkadaşlar çok pis kavga ederim, haberiniz olsun. Bak hızlı yapacağım diye yanlış yapmıyorsunuz. 5 üzeri 3 15 değildir arkadaşlar. Yani üslü sayılarda tabanla kuvvet çarpılmaz. Tabanın kendi görevi var, kuvvetin kendi görevi var. Taban tekrar eden sayı. Kuvvet ne? Tabanın kaç kere tekrar ettiği. O yüzden lütfen üslü sayı hesabı yaparken tabanla kuvveti çarpmayın. Yok öyle bir şey. O zaman 5 üzeri 3'ü biz nasıl yazabiliriz arkadaşlar? 5 çarpı 5 çarpı 5 olarak yazabiliriz. Bunu hesapladığımız zaman 5 kere 5 25 yapar. 25 kere 5 125 yapar. O yüzden arkadaşlar lütfen rica ediyorum, tabanla kuvveti sakın ha sakın birbiriyle çarpmıyorsunuz. A üzeri B ile B üzeri A ifadeleri her zaman birbirine eşit midir? Hayır arkadaşlar. Bir tane durum var. Onun dışında eşitlik yakalayamıyorsunuz. O da 2 üzeri 4'te 4 üzeri 2'dir. Bu da hadi size yıldızlı bir bilgi olsun.
2 üzeri 4, 4 üzeri 2. Burada tabanla kuvveti değiştirseniz bile ne yapıyor? Sonuç birbirine eşit çıkıyor. Ama örneğin bak 5 üzeri 3 ile 3 üzeri 5'i düşünelim. 5 üzeri 3, 5 çarpı 5 çarpı 5'ten 125. Ama 3 üzeri 5, 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 243. Eşit mi? Hayır değil. O yüzden bu duruma dikkat edelim ama şu 2 üzeri 4 ve 4 üzeri 2 meselesini de aklınızdan çıkarmayın. Şimdi üslü sayılarda önemli sayılardan biri 10. Yani 10 sayısı matematikte de çok önemli. Ve 10 sayısını özellikle bir de üslü sayılarda kullandığımız zaman ayrı bir önem kazanıyor. Nasıl? Basamak sayısını bulmaya yarar. Mesela 10 üzeri 3 kaç basamaklıdır der. 10 üzeri 5 kaç basamaklıdır der. Veya yanına bir çarpan getirir. Bunu basamak sayısını bulun der. O yüzden 10 sayısı üslü sayılar konusunda önemli bir sayı. Hatta 8. sınıfa geçtiğiniz zaman arkadaşlar bilimsel gösterim diye bir konu göreceksiniz ki o da tamamen 10 sayısının kuvveti üzerine kurulmuş bir konudur. Diyor ki ben kaç basamaklı bir sayıyım sizce demiş buradaki arkadaş. Okursak bunu nasıl okuruz? 10 üzeri 6 diye okuruz veya 10 üssü 6, 10 üssü 6 diye okuruz değil mi arkadaşlar? Burada 10 üssü 6 şudur sevgili arkadaşlar. 10'un üstündeki 6 sıfır sayısını gösterir arkadaşlar. Sıfır sayısını. Yani bu sayıda kaç tane sıfır sayısı vardır onu gösterir. O zaman ben buraya kaç tane sıfır ekleyeceğim? 6 tane sıfır ekleyeceğim. Kimin yanına ekleyeceğim? 1'in yanına ekleyeceğim arkadaşlar. O zaman 1'in yanına kaç tane sıfır gelecek? 6 tane sıfır gelecek. O zaman toplamda kaç basamaklı bir sayı oldu bakın? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sıfır. 1 de 1'in kendisi. O zaman sayı buradan kaç olacaktır arkadaşlar? 7 basamaklı bir sayı olacaktır. Bazen arkadaşlar şunu yapıyorlar. Onu sakın. Hocam burada 6 tane sıfır var. Siz söylediniz. Sıfır sayısını gösteriyor dediniz. Evet gösteriyor. Katılıyorum. Hocam bir sıfır da burada var. Hayır arkadaşlar. Bu sıfır 10 sayısının sıfırı. Yani burada toplam sıfır sayısını bize kim gösterecek arkadaşlar? Üs gösterecek. Buraya dikkat edelim. O zaman bakın şöyle bir genelleme yapabiliriz. Bak kuvvet 6 olduğunda basamak sayısı kaç oldu? 7 oldu. O zaman şunu diyebiliriz arkadaşlar. Kuvvetin bir fazlası neyi verir arkadaşlar? Basamak sayısını verir. 6 artı 1'den kaç çıkar burası? 7 basamaklı çıkar. Demiş ki onun kuvvetiyle çarpılan sayının basamak sayısı toplanır. 3 artı 2 5 basamaklıdır demiş sevgili arkadaşlar. Bu da hangisinin cevabı? Şunun cevabı dikkat ederseniz. Hocam nasıl oldu o iş? Bakın şöyle. 41 zaten kendi başına nedir? 2 basamaklı bir sayı. 10 üzeri 3. 10 üzeri 3'ü ben 1 yazıp yanına 3 tane 0 olarak yazabilir miyim arkadaşlar? Yazarım. Burada şunu ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Buradaki sayı ile şu 1'i çarptığınız zaman kaç elde edersiniz zaten? 41 elde edersiniz. 3 tane de sıfırınız var. 1, 2, 3. Toplam kaç basamak oldu arkadaşlar? 5 basamaklı bir sayı oldu. O yüzden buradaki arkadaş şunu söylemiş. Onun kuvveti kaç? 3.
Buradaki sayı kaç basamaklı? 2. O zaman buradaki 3 ile buradaki 2'yi toplayıp kaç bulabilirsiniz arkadaşlar? 5 bulabilirsiniz. Şuradaki bilgiyi de okuyalım isterseniz. Bir sayıyı 10 ile çarpmak o sayının sonuna bir tane 0 eklemektir. Bir sayıyı 10 üzeri 2 ile çarpmak o sayının sonuna 2 tane 0 eklemektir. Demek ki bir sayıyı 10 üzeri n ile çarparsak sayının sonuna n tane eklemiş oluruz. Mesela 5 çarpı 10 üzeri 2, 5'in yanına 2 tane 0. 7 çarpı 10 üzeri 4, 7'nin yanına 4 tane 0. Aşağıdaki boşluklara istenilen değerleri yazınız demiş. 10 üzeri 9'un sondaki 0 sayısını bulmak için nereye bakıyoruz? Üste bakıyoruz. O zaman 9, 9 tane. Bunun 16 tane. Bunun 13 tane. Bunun 20 tane. Bunun 17 tane. Bunun yine aynı. Onun kuvvetine bakıyorsunuz 4. Bunun 6 tane. Basamak sayısını nasıl hesaplıyoruz? Arkadaşlar 9'a burada ne yapacağız? 1 ekleyeceğiz değil mi? Basamak sayısını bulmak için. Eğer burada katsayı yoksa. O zaman basamak sayısı 1 fazlası 10. Burada basamak sayısı 1 fazlası 17. Burada basamak sayısı 1 fazlası 14. Burada basamak sayısı 1 fazlası 21. Burada basamak sayısı 1 fazlası 18. Ama burada basamak sayısını bulmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın yine 1 fazlası diyeceğiz. Hocam burada da 1 fazlası dediniz, burada da 1 fazlası. Evet. Çünkü 5 ile 1'i çarptığınızda yine kaç elde edersiniz arkadaşlar? 5'i elde edersiniz. O yüzden burada da yine basamak sayısı kaç olacaktır? 1 fazlası 5 olacaktır. Şu az önceki kuralı hatırlayın. Ne diyordu? Onun kuvvetiyle basamak sayısı toplanır diyordu. Burada kuvvet kaç? 6. Buradaki sayı kaç basamaklı? 2 basamaklı. O zaman 6 ile 2'yi toplarsak burası kaç basamaklı olur? 8 basamaklı olur arkadaşlar. Şimdi gelelim şu açalım değil mi? Hep söyledik, üslünün okunuşundan bahsettik. Taban nedir, kuvvet nedir ondan bahsettik, 10 sayısından bahsettik ama şu işlem bölümünden de hafif bir bahsedelim. Bunu işlemi hocam görmeyecek miyiz? Göreceğiz. Bir sonraki derste işlem önceliği konusu var arkadaşlar. İşlem önceliği konusu içerisinde de üslü sayılara değineceğiz. Şimdi 2 üzeri 5 dediği şey, 2 burada nedir arkadaşlar? Tabandır değil mi? Bu 5 nedir? Üs. Yani tabanın kaç kere tekrar ettiği. Yani bu 2'den kaç tane yazacakmışım ben? 5 tane. O zaman 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Sonucunu bulabiliriz. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. 16 kere 2 kaça eşitmiş arkadaşlar? 32'ye eşitmiş. 2 üzeri 3 neye eşittir? Tekrar eden sayı kim? 2. Kaç kere tekrar etmiş? 3 kere. 2, 2, 2. Çarparsak 2 kere 2 4. 4 kere 2 buradan kaç çıktı arkadaşlar? 8 çıktı. 2 üzeri 4'e bakalım mı? Bak. Tekrar eden sayı kim? 2. Peki kaç kere tekrar etmiş? 4 kere. O zaman 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'den 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 buradan kaç çıktı arkadaşlar? 16 çıktı.
4 üzeri 4. Burada taban kim arkadaşlar? 4. Peki bu 4'ten kaç tane var? 4 tane var. 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4. 4 kere 4 16. 16 kere 4 64. 64 kere 4. Arkadaşlar zihinden çarpmak zorunda değilsiniz. Zihinden çarpacak kadar çarparsınız. Daha sonra uzun yolda çarpabilirsiniz. Yani bu konu zihinden çarpma işlemi değil ki. 4 kere 4 16, elde var 1. 4 kere 6 24, 1 de elde 25. Demek ki buranın sonucu da kaç çıkıyormuş arkadaşlar? 256 çıkıyormuş. Ufak hem işin içinde toplama çıkarma olan iki tane örneğimiz var arkadaşlar. O örneğimizde yapalım isterseniz. Aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını bulunuz. Üslü sayılarla toplama çıkarma yaparken sevgili arkadaşlar ne yapmanız gerekiyor? Üslü sayıların değerlerini ayrı ayrı bulup yerine yazmanız gerekiyor. Örneğin 2 üzeri 3. Hemen yukarıdan kopya çekelim. 2 üzeri 3'ü hesaplamıştık değil mi? 8. O zaman 2 üzeri 3 eşittir. Buradan kaç çıktı? 8. 5 üzeri 2 nedir arkadaşlar? Buradaki taban kim? 5. Peki bu 5'ten kaç tane yazacağım? 2 tane yazacağım. 5 çarpı 5. 5 kere 5 kaç yaptı? 25. Tüm sayıların birinci kuvveti neye eşitti sevgili arkadaşlar? Kendisine eşitti değil mi? O zaman 7 üzeri 1'de neye eşit oldu? 7'ye eşit oldu. Şimdi yerine yazarsam 2 üzeri 3 8. 5'in karesi 25. 7 üzeri 1 de 7. O zaman 8 ile 25'i toplarsam 33 yapar. Değil mi? Şu ikisini toplarsam 33 yapar. 33'ten de 7'yi çıkarırsam burada kaç kalır arkadaşlar? 26 kalır. Burada bakın yine üslü sayılarla toplama çıkarma işlemi yaparken önce ne yapıyorsunuz? Üslü sayıların değerlerini buluyorsunuz. 6 üzeri 3. 6 çarpı 6 çarpı 6. 6 kere 6 36. 36 kere 6 216 yapar arkadaşlar. 10'un karesi. 10'un karesi 10 çarpı 10'dan ne yapar arkadaşlar? 100 yapar. 2 üzeri 5. Yukarıdan çekelim mi kopya? Hemen çekelim. 2 üzeri 5 kaç bulduk? 32 bulduk. 3 üzeri 4. 3 üzeri 4'ü de nasıl yapacağız? Burada taban kimdir arkadaşlar? 3. Peki bu 3'ten kaç tane var? 4 tane var. 3, 3, 3, 3. 3 kere 3, 9, 9 kere 3, 27, 27 kere 3, 81. Şimdi yerine yazarsak 216 eksi 100 eksi 2 üzeri 5'i 32 bulduk. 3 üzeri 4'ü de 81 bulduk. 216'dan 100'ü çıkarırsak ne kalır arkadaşlar? Hemen şurada çıkaralım isterseniz. 6, 1, 1, 116. Peki 32 ile 81'i toplarsak ne olur? 32 ile 81'i hemen toplayalım. 2, 1 daha 3, 3, 8 daha 11. O zaman son olarak da 116'dan 113 çıkarırsak bizim cevabımız buradan ne çıkar arkadaşlar? Sadece 3 çıkar.
O zaman sevgili arkadaşlar biz bu dersimizde ne yaptık? Üslü sayıları tanıdık. Üslü sayılarda taban ve kuvvet ayrımı yaptık ve nasıl okunduğunu inceledik. Bir sonraki dersimizde ise ne yapacağız? Doğal sayılarla işlemler yapacağız. İşlemler yaparken de yine kimden yararlanacağız arkadaşlar? Üslü sayılardan yararlanacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyelim. İyi günler.